Evet bu video.
Sen benim
Hmm.
kapatsana.
Video delirdi. He. Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Mustafa ile P V P atacağız. Ben kendi kurduğum haritayı hemen açıyorum. Botlar da açık olacak.
Arkadaşlar da yoksun lan sen.
Varım. Ben seni davet ediyorum hızlıca.
Koklu YouTuber sen misin lan?
Evet. Karakter çıkıyor diye değiş, e, karakter çıkıyor demişlerdi.
Göster. Ha.
Karakter çıkıyor diye ismini değiştirdim lan ben. Hadi Mustafa, H Z var. Sen ne alıyorsun?
Hadi video başla.
Zaten video başlanık.
Arkadaşlar. <laughs> Ha, komik. Ha.
Baba oyuncu acaba nasıl bir şey yapmadı?
Bir dakika lan. Ya Allah'ım yarabbim.
Tam Mortis girdi Mustafa. Ben de Surge girdim zaten.
Ben yanlışlıkla girdim ha.
Ben öldüm bu arada. Ölümden döndüm var ya.
Bütün kutular için aksesuar bastım ha. Güzel kutular için.
Güzel kutular nasıl oluyor?
Benim güzel kutucuklarım onlar. Yine benim.
Bana gerçekte de aksesuar çıktı bayağı zor. Şu kutuları bir alsam. Bu arada, bu arada arkadaşlar ben koydum.
Evet, Kerem kurdu.
Aklıma böyle bir şey geldi. Ne yapalım? Hayır, ışından öldüm öldüm. Oy.
Ben de ölüyorum, ben de ölüyorum, ben de ölüyorum.
Hayır öldüm ya. Ulan bot altı. Oo Mustafa ne olmuş lan? Arkadaşlar şimdi aha gaza gitti salak.
Ne kazandım.
İzleyelim bir. Bu oyuncumuzu.
He ağla. Ağlasın yani pardon.
Bakalım nasıl kazanmış arkadaşlar. Çok güzel kazanmış.
Bayağı adamın dibinde.
Çok <laughs> çok güzel kazanmış.
Dibinde bekledim, kazandım.
Karakterini söylüyoruz bu arada.
Hmm, ben Edgar seçtim.
Ben de diyor seçeceğim.
Yok, ben karakterimi değiştirdim. Jackie.
Hayır ya. Yumruk yumruğu seçecektim. Yumruk yumruğu.
Senin ismin ne la? Koklu YouTuber. Senin isimsiz kişi.
Şu ultim bir olsun. Tamam, şu maviye gidelim bakalım. <gasps> Colette ne ettin Colette? Hayır öldüm.
No, adam oyunu bug'a soktu ha. Gördüm ben senin tabletinde.
Aynen oğlum, dördüncü oldum lan. Hadi baba oyuncu izleyelim.
Nerede adam şu anda?
Ne bileyim ben.
Baksana bir gösterirsen.
Baba oyuncu izliyoruz yani Tara'yı. Tara çıktı, ondan sonra Tara koydum.
Evet, ilk başta ismim Ginny'ydi.
<laughs>
Tara çıktı, Tara koydum.
Oo Colette'e bak. Şekiller şekiller.
Ama Mustafa Talha kazandı mı? Kazandı.
Yumruk yumruğu.
Ya ben karakterimi tekrar değiştireceğim. Ya ben Tara seçeceğim.
Yam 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 yam. Siz de kanalımıza abone olun. Hadi iki tane bot kapatıyorum. Ya da üç tane Allah.
<laughs> Komik. Ha komik. Düşünsene şu anda videoda olmadığını. Bir kontrol etsene, yok videoda. Ne seçim lan ben tarız.
Lan boğucuk.
Boğucuk seni boğucuk. Seni boğacağım.
Enteresan, yerimi bilebiliyorsunuz. Ama adam olmayı bilmiyorsunuz. Dın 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 dın.
Öldüm.
Kesinlikle ben yapmadım, orada şarkı koydum.
Akıllıca. Para hiç olmuyormuş bu.
Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden.
Geldim arkadaşlar. Hazır verdim ben. Ne aldın sen?
Evet.
Ne Mortis aldın?
Yeni çıktı diye bundan.
Mortis'e daha çocuk yeni çıktı bu arada arkadaşlar. Oh, adamlar öldürsün, ben orada yükleri alayım. Güzel ya. Bu işleri severiz. Beleşçilik.
Öldüm lan. Karla öldüm hem de. Ya ama aksesuar kullanacaktım, kullanamadım.
Gel beni izle. Hadi bay bay. Oo, bu yükleri. Uy, Edgar'ın ilki ya. Baksana şu yükleri iki dakikada alıyorum. Tamam, sekizlik olduğumuz diyor, aksesuar basıyorum.
Başka yaptığın harita var mı, onu oynayalım.
Var var.
Onu oynayalım. Ben şu anda seni izliyorum. On yüklüsün görüyorum da.
Sonuncu. Oh oh.
Havada kazandım be çocuk.
Çok yakışıklı durdum ha.
Ee, şey. Başka yaptığın harita oynayalım.
Tamam. Bu haritamı on üzerinden puanlayalım. Hı, oyunu bak.
dokuz yok sekiz.
Hı.
Şaka şaka yedi.
Temam var. Şöyle arkadaşlar, temam.
Hayır ya, takımlı olmasın. Hesaplaşma, başka hesaplaşma harita var mı? Bu ne lan?
altı yüz altmış yedi var. Bu da oyun oynadığımız. Oynayalım lan bunu ikimiz.
Aa olmaz. İki kişi oynanmıyor.
Aynen, en az üç kişi.
Ya boş ver, bir versus bir versus bir kalsın.
İşte Brawl Stars oynayalım bence. Bu da güzel bir harita. Beğenmezsen şey var. G G soygun G G yani
Şey olsun ya, az önceki yaptığın harita, az önceki oynadığımız.
bunu oynayalım bence.
Hayır, az önceki oynadığımız harita.
Bunu da ben daha yeni yaptım burada.
O...
Bir el tamam, ben senin tarafını değiştireyim.
Bir dakika ben, hayır bir.
Tamam, bir el oynayalım oynayalım.
Hayır ben şey yapacağım bir dakika. Ben benim yaptığım harita oynayalım mı bir tane?
Tamam, bundan sonra onunkini oynayalım. Çünkü ben de bunu zaten daha...
Ya ben takımlı olanları sevmiyorum. Yanında boku bokuna şeyler, insanlar çıkıyor.
Aa, burayı yanlış yapmışım. Bu arada soygun bu, hadi. Vur kutulara.
Ha çok kötü ya. Yanlış yere gittim yani.
Ben de <laughs> yanlış yere gittim var ya.
Ben öldüm be.
Bizim botlar nereye gideceğini bilmiyor. Hızlıca burayı zıplıyoruz. Ay hayır hayır zıplama.
Biz kazandık diyebilir miyim? Hadi vur biraz. Aa, kim izliyor lan beni? Kesin Ali izliyor var ya. Böyle arkadaşlar şimdi kaç dakika olmuş? altı dakika. Uuu, güzel bir video oldu.
Sen savaşıyorken ben de savaşıyorum.
Ben hızlıca videoyu durdurayım. Zaten kazanacağız ya. Vay, Mustafa vurmaya başlamış. Neyse ama bittim. Son darbe öldürür aslan fırçası.
<laughs> Tamam.
Şimdi senin haritanın. Buna onun üzerinden puanla.
İki. <laughs> Hadi çıktım ben.
İkisini toplasak o ne diyor neyse.
Sen de çık.
Çıktım. Şimdi bize istek atıyorsun.
Dostluk maçı.
Mustafa'ya katılma isteği.
Bir tane haritam vardı benim.
Benim tarafımı değiştirir misin?
Bu muydu? Yok bu pardon.
Hangisi? Bu mu?
Bu neydi lan? Ay bu onu boş ver.
Arena.
Bu ne? Ha bunu oynayabiliriz bak.
Aa, bunu Oğuzhan'la sen çekmiştin değil mi? Tam bunu oynayalım.
Hı hı.
Ben yine Edgar alacağım.
Yok bu farklı.
Kaç? Kaça bakayım?
Ha bir de şöyle bir haritam var. Ha bunu hesaplaşmada oynayamıyorum.
Kaç lan o? Demin ki Oğuzhan'la oynadığını alsana.
Tamam bir dakika arenayı sileceğim.
Lan arena yanlış harita.
İşte onu sildim. Hayır haritayı.
Oğuzhan'la oynadığın harita.
Hayır o farklı.
Ha.
Harita. İsmi harita olan harita. Ee, şey bu.
Tamam ben ne şey alacağım.
Ben söylemeyeceğim.
Arkadaşlar haritamız şöyle bir şey söyle.
Söyleme.
Ne oldu? Ya Mustafa söyle.
Ya söylemeyelim ya. Tamam ben Dynamite alacağım. Sen kazanacaksın muhtemelen ama.
Sesi. Botlar da çık. Güzel. Zaten sana çıksan botlar da çık. Burada da bir laf sokarım derinden aklını oynar yerine. Aa Mustafa geldi.
Ben sana sokacağım da e, sokulacak yer kalmamış. Lan <laughs> saniyesinde ölme. Öldüm lan. Demek ki. Keşke Sprout'um olsaydı.
Dur ben seni bir öldüreyim Sprout.
Biliyorum çünkü ultim dolu.
Şu, şunu da alacağım. Bu mavi kim bilir.
Ben böyle işe tutlayayım ya.
Şuraya bir atlayalım.
Ee, neydi? Ha?
Şu yükü. Şu kutuyu.
Ben de.
Oo, maviden biri geliyor herhalde.
Maviş mi geliyor? Maviş. Oh yeah, maviş stars.
Zıplayalım. Labirent gibi lan haritan.
<laughs>
Hadi kır, ben o yükü alırım. Sen zahmet etme. Çok teşekkürler efendim. Aa, alamadım.
Adam seni öldürecek. Ama adam yaklaşmasa öldürecek de.
Aha bu da geliyor. Aha öldüm. Harbi öldüm.
Öldü.
Harbi öldüm. Harbi öldüm. Aa zıplayamadım. Neyse üçüncü oldum ya.
Sağ ol.
Allah'ın hakkı da üçtür.
Sağ ol, sağ ol.
Tamam başka haritam varsa onunla oynayalım.
Onu birkaç tane bir, bir iki tane daha oynayayım.
Bir daha oynayalım o zaman.
Video kaç dakika olmuş lan?
dokuz.
İyi.
on olmak üzere. Hadi bir hazır ver.
Hazır ver. Ben hazır verdim de ondan.
Hazır vermiyor. Basıyorum bak şuna bak. Hazır basıyorum vermiyor. Aha verdi. Tamam.
O zaman bug'a girmiş.
Neden osuruyorsun şimdi?
Osurmadım.
Bırt diye ses geldi ama.
Abi çocuğun direkt yanında iki kutu. Dur ben şu Frank'ı bir alayım. İşim bitti Frank'cığım.
Ben de alabilirim onu.
Kaçma Frank'cığım. Şu an Mustafa atlasam beni alır ama.
Merhaba.
Merhaba. Hadi beni takip et böyle TikTok gibi olsun. Düt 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 düt. Uzaktan da olsa görüşüyoruz.
Şimdi ben senin üzerine atlasam sen de benim üzerime atlayacaksın.
Atla lan. Atlamayacağım.
Atlamayacağım.
Erkekler atlamaz.
<laughs> Erkeklerin yüzde doksanı kaçmaktır.
Bakalım bu sarı.
Bunu söylemek zorundayım.
Bir sarıya gireyim dedim, girmez olaymışım.
Biliyorum. Buradaki hiçbir ışınlanmaya girmeyeceksin.
Neden? Ben şuna girerim.
Eğer ışınlanma seni çok kötü yerlere götürüyor çünkü.
Harbi gö- götürüyormuş. Öldüm ben.
Ben öldürdüm.
<laughs> Tara tarafından katledildi. Alırsın oğlum.
Tarafı Tara tarafından katledilmek şey oluyor. O Minecraft'ta var diye biliyorum da.
Olsun ya bunda. Adam yük almıyor lan. Daha az yük geldi artık bana. Bir altılık oldum. Şu an bu Tara izliyoruz yani baba oyuncu. Baba oyuncu baba. Yallah abinin kıllı göğsüne. Ama harbi göğsün kıllı bak.
Ben senin kılına ya.
Sıç.
Bir de keşke ultim olsaydı değil mi ya Dynamite?
Hadi o adama bu oyunu satsana. Tamam alacağını biliyorum da. Hadi adamı ne kadar şerefsiz.
Ağla. Ben, ben satar mıyım? Satarsam beş kuruşa satarım.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay bakın.
Kanalıma açıklamaya koyuyoruz. Like attım.
Koymuyoruz koymuyoruz. dokuz yazdım.
Çünkü sen dokuz yaşında.
Hayır oğlum.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bitirdim kam.
Şimdi tik seç. Tik seç. Benim bir haritam var.
Arkadaşlar okudunuz mu bilmiyorum ama abone ol yazmaya çalıştım. Çok kötü yazdım.
Hadi tik seç. Benim bir haritam var onu oynayayım. Bye bye.
Hoşçakalın.
Videoyu bitirmedim bir de.
Bir an. Hazır verdim. Nasıl olmuş bu haritan? Anlat bakalım bize.
Şimdi tikle birbirimizi öldürmeye çalışacağız. İkimiz de farklı takımdayız. Yani ışınlanmadan sadece ben geçeceğim. Sen olduğun yerdeki bütün kutuları kıracaksın. Mesela sen buradaki bütün kutuları kır, ben ışınlanmadan geçiyorum. Öyle birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Şu zıplama yerleri var ya.
Hı.
Şimdi bir dakika, bir de kutuların hepsini kırana kadar saldıramıyoruz. O zıplama yerlerine ultimiz dolduğunda
Ay yanlışlıkla vurdum. Aa, olsun sana kutuna vurmuş oldum.
ultimiz dolduğunda e, o şeyi e, zıplama yerlerine saldıracağız.
Oto bastım da yanlışlıkla.
Ultimiz dolduğunda.
Işınlanma.
Işınlanmayacağım. Ultimiz dolduğunda o zıplama yerlerine ultimizi atacağız. Onlar da bir takım
Bu harita aklına mı geldi yoksa kendim mi? Öyle.
ben
Hayır dur bir ya. Of.
Gevşek ne yapıyorsun?
Sensin.
Senden bahsediyorum ben ama.
Hadi dayın sana
Pardon.
çok teşekkür ederim. Kutuyu kırmama yardımcı oldun.
Ben de kırdım.
Başladı.
Ay benim internet çekmiyor.
Benim de az. Hayır. Hayır.
Çok hızlı öldürdüm lan. Daha ultim bile dolmamıştı çünkü.
Hadi bay bay arkadaşlar. on üç dakika olmuş. Bay bay. Harbi bay bay. Bakın arkadaşlar bay bay. İkinci sıraya yazıyor. Gördüğünüz gibi gözünüz kör değil.